Namazınızı kılacaksınız. Beş vakit namaz denir. Sabah namazı belki de en zordur. Zaten sabah namazı ile yatsı namazı münafıklara zor gelir. O uykudan uyanmak insana zor gelir hakikaten. Çok zor gelir. İnsan uyanır, namazını kılar, iki rekattır. Ondan önce de sünnettir ki insan iki rekat namaz kılsın. Aleyhissalatü vesselamın ifadesiyle sabah namazının iki rekatlik sünneti dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Yani sabah namazının iki rekatlik sünnetini kılmak, dünya ve dünyanın içindeki her şeye malik olmaktan daha iyidir bir mümin için. Dünyanın maliki de Allah'tır Azze ve Celle. Kainatın maliki o. Dünya nedir onun mülkünün karşısında? Onun cennetinin, rahmetinin karşısında dünya nedir? İnsan dünyaya malik olsa nedir? Hepsinin hükümdarı olsa nedir? O iki rekatlik sadece sünneti dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Sünneti bu kadar hayırlıdır, farzı ne kadar hayırlıdır? Allah'ın emrini yerine getirme ne kadar hayırlıdır? İnsan zanneder ki namazda kendi kendine söyler, kendi kendine kıraat eder, öyle değildir. İnsan namazda Fatiha'yı okuduğu zaman Rabbul Alemin'le mükaleme eder. Onunla konuşur.